Herkese merhaba arkadaşlar. Taylan'ın Kitaplığı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir kutu açılışı yapacağız. Bu seferki kutu açılışım kitap değil ama kütüphaneme eklenecek olan bir aksesuar. Şöyle bir kutu arkadaşlar. Şöyle bir kutu. Bu aralar çok popüler olan, belki bilmiyorum Instagram üzerinde görmüşsünüzdür. Popüler olan bir aksesuar var kütüphaneler için özellikle. Kitap Sokağı adlı bir aksesuar. İngilizcesi Book Nook. Yani Book Nook diyorlar. Bizim Türkçeleştirilmiş halimizde Kitap Sokağı. Bu aksesuar böyle Harry Potter'la özleşti. Biraz daha Harry Potter'ın böyle Diagon yolu gibi, Harry Potter okuyanlar bilir, Diagon yolu gibi bir aksesuara dönüştü. Ve şu anda çok popüler. Yani reklamlarda, sponsorlu reklamlarda kitapla ilgileniyorsanız eğer karşınıza çıkıyordur. Bu aksesuarı da sevgili eşim bana yılbaşı hediyesi olarak satın aldı. Kendisine buradan çok selam yolluyorum. Bu güzel hediye için ona çok teşekkür ediyorum. Böyle gözlerim aşkla aşkla falan <laughs> bakıyor bu aksesuarı görünce. Lafı fazla uzatmayayım, hemen açalım bakalım bu kitap sokağı neymiş. Bu arada çok güzel bir şekilde gönderdiler. Ben tabii hani kırık var mı diye şöyle üstten, yani kutuyu açtım ama üstten baktım. Kutu açılışını yapmadım. Yani böyle paketlemesini yapmadım. Şöyle dökmeden gösterebilirsem içi böyle şeylerle dolu. Böyle yumuşak yumuşak. Oo, ne güzelmiş. Aa, bunlar böyle. Vay be. Küçüldü. Şöyle zarar görmesin diye. Aa, burada bir şey var. Kitap kurtları için tasarlandı. Mini kitaptan satın alınmış bu arada. <laughs> Reklamını da yapmış olalım. Mini kitaptan şöyle. Aa, evet. Şöyle Diagon yolu şeyi var. Ne deniyor? Tabelası var. Bir içinde hediye, bana hediye yollamışlar. Wow. Şunu yere koyayım mı şöyle? Heyecanlandım şimdi. Bir hediye var bakalım. Nasıl bir şey.
Aa, çok güzel ya. Harry Potter anahtarlığı. Bilmiyorum, Harry Potter seviyor musunuz? Benim böyle 2000-2001 yılları arasında böyle bir çok güzel bir Harry Potter <laughs> geçmişim var. Kitaplarını bir günde okuyordum. Mini kitaba teşekkür ederim. Sağ olsun. <laughs> Cino çıktı içinde. Şöyle koydum. Bunu da koydum. Ve çıkartıyorum. Dökmeden becerebilirsem eğer. Düzü tersi. Şöyle. Açalım bakalım. Şunları patlatmayı seviyor musunuz ya? Ben çok severim. Hatta şöyle zarar vermeden hoppa içine attım. Başka bir şey var mı bu arada? Bakayım. Daha ne arıyorsun abi? Ne aç gözlülük falan deme. <laughs> Gözden kaçan bir şey var mı? Hani tam olarak içeriği size yansıtmak şöyle ve wow. <laughs> İnanılmaz ya. Çok güzel. Oo, bu kadar beklemiyordum açıkçası. Şöyle bilmiyorum, görebiliyor musunuz? Işığı da var, bilmiyorum, yanlış bilmiyorsam. Şöyle ışığı da var. Hatta oo, bayağı kaliteli bu arada. Şöyle. Bilmiyorum, görebildiniz mi? Şu şekilde. Şu mavi ışık daha güzel gibi.
Şimdi bunu kütüphaneye yerleştireyim. Ondan hatta bakayım, burada şey yolu vardı. Şu küçük tabelalar nereye konuluyordu? Onları da takayım. Tam yerine. Çocuklar gibi. <laughs> Bilmiyorum, hediye alınca ben çok seviniyorum ya. Hediye vermeyi, hediye almayı severim. Hoppa. Bu şuraya. Bu da güzel aslında. Hoppa. Takmak istemeyen varsa takmaz abi. Bu arada ahşaptan MDF galiba düşürdük. Malzeme çok kaliteli. Malzemesi çok iyi. Bayağı iyi ya. <laughs> Çok iyi. Şimdi şuraya koyayım. Harry Potter kitapları burada değil. Hatta şöyle yapalım. Harry Potter'ın kitaplarını getireyim ben. Şöyle Harry Potter kitaplarını da koyalım. Ve o araya aksesuarımızı yerleştirelim. Bu arada Harry Potter'ın ilk baskıları bunlar. 2000-2001 yılları arasında aldığım kitaplar. Ama son kitapları yok. Ne yazık ki. Yani eksik olan kitaplar var daha doğrusu. Bu olmadı. Şu üçlüyü de alacağız. Şöyle sığdı mı? Sığdı. Harika oldu. Muhteşem oldu. Muhteşem. Gerçekten. O nerede düğmesi? Size yakından göstermek istiyorum. Şöyle geleyim. Şöyle abi. Bu olay bu. Bunun olayı bu. Böyle bir şey. Hatta bunun bir de beyaz ışığı var. O da şurada bir düğme daha var. Oradan şöyle. Çok iyi değil mi ya? Harika bence ya. Çok teşekkür ederim bu güzel hediye için. Şöyle bir mavi bence daha güzel. Özellikle gece çok hoş durur ya.
Yani işçilik ve gerçekten malzemeler çok kaliteli ve tabii ki fiyatını bilmiyorum. Hani piyasada nedir ne değildir ama araştırıp size onu da Instagram üzerinden söyleyebilirim. Bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videom da böyleydi. Güzel bir aksesuar kattık kütüphanemize. Şöyle. Kütüphanemiz büyümeye ve gelişmeye devam ediyor. Sizin destekleriniz, sizin yorumlarınız benim için çok önemli. O yüzden yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.